Ben gitmiyorum ben ne çekiyorsun?
Evet İstanbul yolcusu kalmasın.
Biz de gidiyoruz.
Siz geldiniz, onlar gidiyor. Devir daim dönüşümlü.
Evet. Gidiyorum babama.
Hadi güle güle selam söyleyin. Hayırlı bayramlar inşallah. Ne oldu Sevo sen babanın evine gelirken iyi miydi?
E tamam.
Surata bak.
O gitsin abimi götürmesin.
Sen niye o karı getirdin?
O, o torun, o damat olarak gelmedi. O torun olarak geldi.
Al öyle işte her kendi pencerenden bakma bence her zaman.
Abi sen gitme. Abi sen gitme.
Bize abi sen gitme o ne?
Abi sen gitme.
Hoca niye getirdin be?
Arjun gitsin sen gitme.
Şimdi seni caydıracaklar buradan gidene kadar hadi.
Abi.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle.
Tomurcuk gelin.
Hop bey.
Sizi çok seviyorum görümcelerim.
Selam söyle ailene.
Ay,
Hı.
Çok seviyorum sizi.
abi bize bize.
Çok seviyorum bizi.
Eltim. Eltim. Sen öldün bugün kuru sırıf.